Nafaka nedir? Hangi koşullarda nafaka verilir? Nafakanın azaltılması veya kaldırılması mümkün müdür? Bu soruların cevaplarını bulabileceğiniz içeriğimize gelin birlikte göz atalım. Merhaba, ben avukat Sevcan Çolak. Günlük hayatta sıkça duyduğumuz bir kavram olan nafakanın tanımından ve unsurlarından bahsederek söze başlayalım. Nafaka, boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek tarafın diğer taraftan mali gücü oranında süresiz olarak isteyebileceği ödemedir. Yoksulluğa düşecek eşe bağlanan nafakada kusur şartı aranmaz. Yani yoksulluğa düşecek eşe nafaka bağlanması için nafaka yükümlüsünün kusurlu olması şart değildir. Ancak nafaka alacak eşin boşanmaya yol açan olaylardaki kusurunun diğer eşten daha ağır olmaması gerekir. Belirtmek gerekir ki sanılanın aksine nafaka sadece kadın eşe değil, ekonomik gücü daha düşük olan erkek eşe de bağlanabilmektedir. Boşanma davanız sürerken veya davanızın sonuçlanması halinde üç tip nafakaya hükmedilebilir. Bunlar tedbir, iştirak ve yoksulluk nafakasıdır. Tedbir nafakasından bahsederek söze başlayacak olursak, tedbir nafakası boşanma davası devam ederken hükmedilen bir nafaka türüdür. Tedbir nafakası eşin kendisi için ya da ergin olmamış çocuk için talep edilebilmekte olup geçici nitelikte bir hukuki müessesedir ve talep eden tarafın kusursuz olmasına gerek yoktur. Bu nafaka türünde hakimin inceleyeceği tek şey tarafların ekonomik durumudur. Tedbir nafakası ekonomik bakımdan zor durumda bulunan eşin barınmasına, geçimine, malların yönetimine ve çocukların bakım ve korunmasına ilişkindir. İsminden de anlaşılacağı üzere geçici bir tedbir olması nedeniyle davanın sona ermesiyle tedbir nafakasının kaldırılmasına karar verilir. Uygulamada merak edilen bir diğer konu ise tedbir nafakasının ödenmemesi durumunda ortaya çıkacak hukuki sonuçlardır. Ödenmeyen tedbir nafakası için nafaka alacaklısı icra takibi yapabilir. Ancak nafaka borçlusu aleyhine hapis cezası, daha doğru bir ifadeyle tazyik hapsi uygulanamaz. Nafaka türlerinden bir diğeri olan iştirak nafakası, velayetin kullanılması kendisine verilmeyen eşin, çocuğun bakım ve eğitim giderlerine gücü oranında katıldığı nafaka türüdür. İştirak nafakası bakımından da tarafların kusur durumu önem arz etmez. Çünkü bu nafaka türü çocuğun barınma, eğitim, yetiştirilme ve benzeri giderlerine ilişkindir. İştirak nafakası çocuğun ergin olmasına kadar devam eder.
Buradan anlaşılması gereken çocuğun on sekiz yaşını doldurması, mahkeme kararı ile ergin kılınması ya da evlenmesidir. Ancak çocuk ergin olsa bile öğretim hayatına devam ediyorsa çocuğun eğitimi sona erene kadar velayetin kullanılması kendisine verilmeyen eşin nafaka yükümlülüğü devam eder. Yine uygulamada en çok merak edilen hususlardan biri iştirak nafakasının ödenmemesi halinde ne olacağıdır. İştirak nafakasının ödenmemesi halinde nafaka alacaklısı tarafından nafaka borçlusu aleyhine icra takip işlemlerine başlanabilir. İştirak nafakasında tedbir nafakasından farklı olarak nafakanın ödenmemesi halinde nafaka borçlusunun hapisle cezalandırılması istenebilir ve nafaka borçlusunun üç ay süre ile tazyik hapsine karar verilebilir. Peki son olarak yoksulluk nafakası nedir? Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek eş, diğer eşten mali gücü oranında süresiz olarak nafaka isteyebilir. Nitekim yürürlükte olan Türk Medeni Kanunu'nun yüz yetmiş beşinci maddesinde yer alan yoksulluk nafakası kenar başlıklı hükmünde boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek taraf kusuru daha ağır olmamak koşuluyla geçimi için diğer taraftan mali gücü oranında süresiz olarak nafaka isteyebilir. Nafaka yükümlüsünün kusuru aranmaz denilmektedir. Kanunda yer alan ifadeden de anlaşılacağı üzere yoksulluk nafakasına hükmedilebilmesi için nafaka talep edecek olan eşin mutlaka yoksulluğa düşmesi veya düşecek olması gerekmektedir. Öte yandan yoksulluk nafakası mutlaka talep edilmelidir. Zira hakim tarafından resen hükmedilemez. Yoksulluk nafakasının toptan veya durumun gereklerine göre irat biçiminde ödenmesine karar verilebilir. Yine uygulamada en çok merak edilen hususlardan biri yoksulluk nafakasının ödenmemesi halinde ne olacağıdır. Yoksulluk nafakasının ödenmemesi halinde nafaka alacaklısı tarafından nafaka borçlusu aleyhine icra takibine başlanarak nafaka borçlusunun mal varlığına ve varsa maaşına haciz konulabilir. Yine yoksulluk nafakasında da nafaka borçlusunun hapiste cezalandırılması istenebilir ve nafaka borcunu ödemeyen tarafın üç ay süreyle tazyik hapsine karar verilebilir. Peki nafaka sona erer mi? Yoksulluk nafakası için kanun koyucu bir süre sınırlaması öngörmemiştir. Bu sebeple yoksulluk nafakasına süresiz olarak hükmedilir. Ancak her ne kadar kanunda süresiz olarak ibaresi yer alsa da belli durumlarda nafaka yükümlülüğü sona erebilmektedir. Peki bu durumlar nelerdir? Nafaka alacaklısının iş bulması, yoksulluk durumunun ortadan kalkması, yeniden evlenmesi gibi sebeplerle nafaka ortadan kaldırılabilir. Bunlara ek olarak şunu belirtmek isteriz ki nafaka borçlusu veya alacaklısından birinin ölümü halinde de yoksulluk nafakası kendiliğinden kalkacaktır. Nafaka miktarı nasıl belirlenir? Nafaka miktarı tarafların ekonomik durumlarına göre değişmektedir. Nafaka miktarının belirlenmesinde ilk olarak mahkemece sosyal ve ekonomik durum araştırması yapılacaktır. Buna göre mahkemece nafaka miktarına hükmedilecektir. Nafakanın arttırılması mümkün müdür? Nafaka arttırımı nasıl gerçekleşir ve nereden talep edilebilir? Enflasyon, paranın değer kaybetmesi ve paranın alım gücündeki değişiklikler gibi sebeplerden dolayı nafaka alacaklısının ihtiyaçları artabilmektedir. Zira değişen koşullar karşısında nafakanın yeterli olmaması halinde nafaka alacaklısı nafakanın arttırılmasını talep edebilir. Anlaşmalı boşanma metninde nafakanın gelecek yıllarda artacağına dair bir madde bulunmaması veya çekişmeli boşanmada hakimin nafakanın ilerleyen yıllarda artacağına dair bir hüküm kurmaması halinde nafaka alacaklısı geçerli bir nedene dayanarak nafakanın arttırılmasını mahkemeden talep edebilecektir. Söz konusu talep için görevli ve yetkili mahkeme nafaka alacaklısının oturduğu yerdeki aile mahkemesidir. Nafaka arttırım davasında davacı nafakanın ileriki yıllarda tefe tüfe oranında arttırılmasını talep edebilir. Böylelikle hakimin kararına göre nafaka her yıl belli oranda artacaktır. Nafaka ve nafaka arttırım taleplerine ilişkin hukuki süreçte hak kaybına uğramamak ve hakkınıza en doğru yoldan ulaşmak için liyakatine ve sadakatine güvendiğiniz bir hukukçuya danışarak destek almanızı öneririz.